Taksiciler Dernek Başkanı Hasan Karadaş, akaryakıta gelen zamlar sonrası kontak kapatma noktasına geldiklerini söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan kararla birlikte akaryakıta özel tüketim vergisi artışı gerçekleştirildi.
İlçenizdeki son durum nasıl?
Son durum gerçekten kötü. Vahim. Gerçekten çok kötü.
Geçtiğimiz günlerde akaryakıta 6 liralık bir zam geldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu zamı?
Ya bunun nasıl
Bu artış benzin ve motorin fiyatlarında önemli bir yükselişe neden oldu ve birçok sektörü olumsuz etkiledi.
indir bindir buradan Bahçelievler'e gittiği zaman 40 lira. Mazot satan 40 lira yazar. Şimdi bu taksiciler ne yapsınlar?
Özellikle taksiciler bu artıştan ciddi şekilde etkilendiler. Taksiciler olarak çok zor durumda olduklarını ifade eden Taksiciler Dernek Başkanı Hasan Karadaş, taksiciler artık iş yapamayacak duruma geldi. Gelen zamlar ciddi anlamda kötü etkiledi bizi. Arkadaşlar kontak kapatalım dediler, biz de taksiciler olarak, dernek olarak bize yakışmaz dedik ifadelerinde bulundu.
Mazota satan yetiştiremiyor. Her şimdi bu taksimetreyi yenilemekte 2 milyar gidiyor, 3 milyar gidiyor. Şimdi bu 3 ayda bir taksimetre 2 milyar para verdiği zaman taksici bu mazota verdiği zaman ne yapsın? Evine ne götürsün? Yazık.
Zamlar sizi nasıl etkiledi?
Ya çok etkiledi. Gerçekten kontak kapatmaya kadar arkadaşlar geldiler. Kontak kapatalım dediler. Bize taksiciler olarak, bu dernek olarak bize yakışmaz dedi. Kapatmayalım. Kapatmayalım ama gerçekten kurtartmıyor. Vallahi kurtartmıyor. Şimdi mazot çok yüksek. Gerçekten vahim. Şimdi bu çalışmasak diyecekler ki burada eylem yapıyorlar.